İyi günler Ege Üniversitesi Televizyonu izleyicileri. Bir başka Ege'nin Aynası programında gene çok ilginç ve güncel bir konuyla sizlerle birlikteyiz. Program konuğumuz Ege Üniversitesi Madde Bağımlılığı, Toksikoloji ve İlaç Bilimleri Enstitüsü'nde sigara bağımlılığıyla ilgili polikliniğin sorumlusu olan Doçent Doktor Görkem Yararbaş. Hoş geldin Görkem.
Hoş bulduk hocam.
Bugün seninle elektronik sigarayı tartışalım dedik.
Evet, bu sefer elektronik versiyonunu yapalım dedik.
Çünkü elektronik sigara gerçekten de gündemde ve gündemde olduğu kadar da aslında bilinmeyeni çok olan bir konu.
Evet. Biraz kapalı bir kutu gibi.
Ee, ve bu konuyla birlikte seninle artık bunu bir derinlemesine açalım ve gerçekten de izleyicilerimizin merak ettiği birçok konuyu da burada açıp aslında onların da görüşlerini de sunalım istiyorum ben bu şekilde.
Evet, evet. Sanıyorum videomuz da olacak bununla ilgili.
Evet, evet, bir e, senin de e, belki bu konudaki fikirlerini o sokak çekimleriyle ilgili şeyden de alacağız Görkem.
Evet.
Ben tabii aslında elektronik sigara önce ne demek? Ben hani elektronik sigara diyoruz ama nasıl bir şeydir, nasıl kullanılır, onunla ilgili bize bir bilgi verir misin?
Tabii ki. E, elektronik sigara aslında bin dokuz yüz altmışlara kadar gidiyor hikayesi. Biraz enteresan bir hikayesi var. iki bin üçe kadar e, oluşan patent hiçbir zaman üretime dönük hale getirilemiyor. Aradan yaklaşık, tabii yanılmıyorsam elli yıl gibi bir zaman geçtikten sonra Çin'de iki bin üç yılında e, bir eczacı babasını sigara ile ilgili bir akciğer hastalığından kaybettikten sonra e, kendisi de sigara içiyor ve bu insan e, sigarayı bırakmak için bir şeyler yapmak istiyor ve elektronik sigarayı ne diyelim ikinci kere e, icat ediyor. Ve sonrası tabii hikayenin çok hızlı gelişiyor.
Hı hı.
E, iki bin üç yılından e, yaklaşık on yıl sonra şu anda dünyayı saran bir e, konu haline geliyor.
Şey değil mi? Nasıl bir şeydir o elektronik sigara dediğimiz? Yani bilmeyen insanlar için.
Tabii ki şimdi elektronik sigaranın içerisinde bir kartuş ve bu kartuşun içerisindeki sıvıyı e, nefesle alınabilir bir buhar ya da duman haline getiren bir e, teknik ünite mevcut.
Hı hı.
Bu soğuk bir buhar oluşturan e, içindeki bir elektronik ünite.
Hı hı.
Tabii ki kartuşun da buna müsait olacak şekilde belli bir solvent içerisinde çözülmüş bir takım kimyasallardan oluşması söz konusu oluyor. Bunun içerik olarak nikotin içeren, içermeyen veya farklı dozlarda içeren versiyonlar olduğu gibi son yıllarda özellikle değişik aromalar, lezzetler bunun içerisine katılarak daha cazip hale e, getiriliyor.
Hı hı.
Tabii ki e, şu anda geldiği nokta itibariyle iki bin üç yılından iki bin on beşe geldiğimizde şu anda Çin ekonomisine yılda yaklaşık üç buçuk milyar, milyar dolarlık bir e, girdi sağlıyor.
Hmm, ciddi, ciddi bir girdi bu.
Ciddi, bu kadar büyük girdi sağladığınızda siz bununla ilgili politikaları da yönlendirebilir hale tabii ki gelebiliyorsunuz. Yani ülke ve dünya genelinde.
Bizim Türkiye'de yapılıyor mu şu anda?
Şimdi Türkiye'deki durum aslında ben kısaca dünya hakkında önce bilgi vereyim. E, dünyada elektronik sigaranın e, ortaya çıkmasından kısa süre sonra bu furya tüm dünyaya hızlı bir şekilde yayılıyor ve sigara içme yasaklarını takiben de hani yasağa uymak adına insanların kullandığı sanki daha masum bir enstrüman gibi e, ilk olarak göze çarpıyor. Fakat akabinde bununla ilgili bir takım e, bilimsel çalışmalar, geri bildirimler ortaya çıktıkça kullanımına ilişkin bir takım kısıtlamalar e, devreye giriyor. Türkiye'de aynı şekilde oluyor. İlk geldiğinde e, özel bir izin vesaire çok fazla gerekmeksizin e, yurda gelebilirken ve satışı mümkünken e, daha sonra e, Türkiye'de bunun bir tıbbi cihaz olarak ruhsat alması gerektiği ve içerdiği nikotinli e, kartuşların da e, bir ilaç olarak ancak ruhsatlandırdığı takdirde satışına imkan verecek bir yasal düzenleme yapılıyor. Ama bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Farklı yollarla bu sefer ülkeye yoğun miktarda e, elektronik sigara halen sokuluyor ve internet üzerinden her ne kadar kontrol edilmeye çalışılsa da maalesef bu e, düzenlemeleri aşan uygulamalar olabiliyor.
Peki şu anda Türkiye'de bunun yapımıyla ilgili bir takım çalışmalar var mı, biliyor musun o konuyu?
Üretim anlamında diyorsanız, üret
Hem, hem üretim anlamında hem kartuşların üretimi, kartuşların doldurulması anlamında.
Hocam bildiğim kadarıyla e, yok ve Çin bu anlamda e, bunu dünyada özellikle tek pazar gibi kendine ait bir pazar olarak domine ediyor. Ve bunu tabii ki üretim maliyetlerinin düşüklüğü vesaire bir sürü unsur devreye girdiği zaman da galiba başarıyla yapıyor. Şu anda yani piyasada uluslararası arenada istediğiniz marka modelleri araştırdığınız zaman çok büyük bir ortak e, ürünlere rastlayabileceğinizi görüyorsunuz. Ve enteresan bir şekilde kendi piyasasını oluşturmanın ötesine yaymak adına mesela değişik ülkelerde tadımla ilgili e, mesela festivaller düzenleniyor. Çünkü hmm. bunun aromalarıyla ilgili daha genç kesimin özellikle ilgisini çekebileceğini düşündükleri bir takım uygulamalar. Artık burada kural koyucu sistemin e, buradaki endüstriyle karşılıklı bir mücadelesi şeklinde bundan sonraki süreç gelecek.
Aslında yani bu süreci çok hakim değiliz ve bizler de hakim olmadığımız için sigara ile ilgili tedavi programlarının çok ciddi bir grup da var aslında sigara içen.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
O sigara içen grupların içinde sanki böyle bir e, yeni bir e, pazar oluşmuş gibi. O pazarı da
Tabii ki her, her sigara içen insan, ki bu dünya üzerinde baktığın zaman milyar mertebesinde bir insan, e, bu kadar sayıda insanın elektronik sigara için hazır bir müşteri olduğu e, realitesinden yola çıkarak bu insanlar devam ediyorlar, yola çıkıyorlar. Tabii ben de burada kurum olarak ve hem de şahsen e, Herhangi bir bilimsel araştırmaya dayanmayan, e, sadece bu doğrudur ya da yanlıştır gibi bir tavrın parçası olmayı da açıkçası düşünmüyorum. Düşünmüyoruz biz de. Biz kendi araştırmalarımızı yapmak, olası zararlarını e, kurum olarak saptamak ve bunu bir proje kapsamında belki belirli bir dataya dayanarak ortaya çıkmak daha doğru olur diye düşünüyorum.
Çok doğru. Belki de yapmamız gereken bilimsel zemine dayalı şeyler bu şekilde olmalı.
Çünkü kesinlikle.
Ve bu konuyla da ilgili bir takım sokak çekimlerimiz var demiştim aslında Görkem sana.
Evet.
O sokak çekimlerimize bakalım. Çünkü bu sokak çekimlerimiz sonrasında da büyük ihtimalle daha da şekillenecek e, bu konuyla ilgili sorularımız.
Kesin yeni sorular çıkacak.
Evet.
Merhaba öncelikle.
Merhaba.
Ee, elektronik sigara nedir biliyor musunuz?
Biliyorum. Evet, yasal olmayan bir şey.
Yasal değil diyorsunuz. Evet.
Yasal değil. Sağlık Bakanı kendisi açıklama yapmıştı. Kullanmayın, almayın. O gibi işlemler.
Peki bunun içinde bir sıvı var. Bu sıvının ne olduğunu biliyor musunuz?
Hı hı.
İçindeki sıvının.
Nikotin galiba tahminimce.
Nikotin diye tahmin ediyorsunuz.
Evet. Bilmiyorum, araştırmadım.
Duman çıkarıyor. Duman, duman çıkarıyor. Çektiği zaman duman çıkarıyor.
Ama o da sudur yani.
Aynen.
Su, suyla karışık bir şey.
Mesela Almanya'dan kız gönderdi bana. Kullanamadım onu ben.
Siz, sizce bu zararlı mıdır peki?
Sigarayı bırakmak için ya ben kullanamadım, bıraktım. Yani tabii normal sigara devam ettim.
Normal sigaraya devam ettiniz. Onu tercih ettiniz yani. Sizce peki bu yasal mıdır elektronik sigara?
Bence yasal değildir.
Yasal değil diyorsunuz.
Değildir.
Sağlık Bakanı kendisi yasal değil dedi zaten kendi ağzından.
O da yasal değil.
O plastik içinde ufak ufak şeyler getiriyorlar.
Kullanmayın dedi zaten.
Böyle şarjlı. Hala duruyor evde. Ben kullanmıyorum yani. Yaklaşık bir senedir kullanmıyorum. İlk şeyde sigarayı bırakmak için denedim. Bir ay bir denedim. Almadı. Yani o sigaranın şeyini alamadım. Nikotin şeyin tadını alamadım.
Ya baktınız ayak uyduramadınız elektronik sigaraya, eski sigaraya geri döndünüz yani.
Yani, yani. Tabii, tabii.
Peki bu elektronik sigara zararlı mıdır sizce?
Bence kesinlikle zararlı.
Normal sigara kadar ya da.
Normal sigara kadar zararlıdır.
En az onun kadar zararlı diyorsunuz.
Evet.
Ama normal duman geliyor.
Sizce?
Yani.
Çektiğin zaman duman geliyor.
Ne, ne, ne oldu belli değil içinde.
İşte ne olduğunu bilmiyoruz işte. İçindeki ne olduğunu bilmiyoruz.
yüzde doksan kimyasal.
Muhtemelen aynen.
Tabii.
Peki ben size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
İyi günler. Elektronik sigara nedir?
Elektronik sigara kimyasal bir sigara olduğunu biliyorum. Daha önce kullandım.
Daha önce kullandınız. Ne kadar kullandınız?
Yaklaşık bir buçuk ay falan kullandım.
Peki ne amaçla kullandınız? Bunu bırakmak için mi yoksa denemek için mi?
E, Sigarayı bırakmak için kullandım ama bana bıraktırmadı. O da bir bağımlılık yarattı bende.
Ayrı bir bağımlılık yaratıyorsunuz.
Ha, bunda kansere, e, kanser yaptığını duydum ve elektronik sigarayı da bıraktım.
Gerçi kanser yaptığını duydunuz ama sizce bu yasal mıdır? Elektronik sigara.
Vallahi şu an zaten satışı yasaklandı diye biliyorum.
Hı hı.
Bazı internet sitelerinde var. Yasal olmadığını düşünüyorum.
Yasal olmalı diyorsun.
Aha.
Peki bu elektronik sigara içinde bir sıvı var. Sizce bu sıvı nedir? Bunun hakkında bir tahmininiz var mı?
O sıvı ya onu ben daha önce kullanmıştım ama aha.
Kullandıysanız aynen.
Nikotin vardı içinde.
Nikotin diyorsunuz.
Nikotin var.
Hı hı.
Ama sadece şey yoktu. Bu zifir falan yoktu. Bir jeldi. Bunun aha, jeldi.
Jel gibi
Bunun elmalısı, çileklisi. Bilmem nesi vardı.
biraz nargile havası vermiş bu <laughs> herhalde.
Aha, aynen.
Öyle bir şeydi.
Peki sizce bu elektronik sigara zararlı mıdır? Yani normal sigara kadar ya da daha fazla zararlı diyorsunuz.
Kesin, kesinlikle zararlıdır. Aha. Çünkü insanın sigara isteğini azaltıyor. Alıyor yani. Ama bu bir saatten sonra da kendine de tiryaki bırakıyor.
Yani bu sefer de kendine bağımlılık yapıyor gibi bir şey oluyor herhalde.
Bunu da yani jellerini aldıktan sonra bunun jelleri de yirmi lira otuz lira yine aynı sigara parasına denk geliyor.
Hem maddi hem sağlığa zararlı, her türlü zarar diyorsunuz.
Tabii tabii. Tabii.
Peki ben size çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
Kolay gelsin size, iyi çalışmalar.
Sağ olun. Merhaba abi.
Merhaba.
Abi elektronik sigara nedir biliyor musunuz?
Elektronik sigara biliyorum. Akrabam kullandı. Ee, yani yararı olmadığını, zararlarının olduğunu söylediler. Hani ne tür zararlarını tam şu an hatırlamıyorum ama tabii ki zararı varmış yani elektronik sigaranın.
Zarar olduğunu söyledi.
Evet.
Sonra devam etti, bırakmıştır muhtemelen.
Tabii tabii bıraktı otomatik. Zaten televizyonlarda da bunun e, duyuruları yapılmıştı. E, zararlar söylenmişti. İyi bir şey olmadığı söylenmişti. E, onu biliyorum sadece.
Sizce bu elektronik sigara yasal mıdır?
E, onu bilmiyorum. Yani yasal olup olmadığını bilmiyorum.
E bir de bu elektronik sigaranın içinde e, bir sıvı var. E, akrabanız kullanmış, evet. Mutlaka görmüşsünüz. Onun ne olduğu hakkında bilginiz var mı?
Yok, hayır bilmiyorum. Bilmiyorum yani.
Peki ben çok teşekkür ederim size.
Rica ederim.
İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Evet Görkem, e, sokak çekimleri de gerçekten de bize bu konunun bilinmeyenleri çok olan bir konu olduğunu da getiriyor.
Evet. Kesinlikle.
Önce ben sana şeyi sormak istiyorum. Bu konu e, yasal zemini nedir şu andaki Türkiye'de? Türkiye'de bunun hani hem Türkiye'ye gelişiyle ilgili bir şeylerden bahsettin, hem de aynı zamanda Türkiye'de bunun kullanımıyla ilgili.
Hı hı. Kullanımına ilişkin. Hocam şu anda e, Türkiye'de tütünle ilgili yasaklamalar iki bin on iki yılından sonra e, birazcık daha kapsam genişleyerek sadece tütün içerikli olmak e, şartı kaldırılacak şekilde, nargilede de aynı şekilde içeriğinde tütün ürünleri olsun olmaksızın o ritüelin de açıkçası canlı tutulduğu tüm süreçler yasak kapsamında. Dolayısıyla şu anda elektronik sigara ile ilgili e, yasal düzenlemelerde sigara yasaklarıyla aynı şekilde sürüyor. Bununla ilgili olarak da e, açıkçası dünya üzerinde dediğim gibi on yıllık sürecin iki beş yıllık dönemini mukayese edersek öncelikle en azından insanlar sigara içmiyorlar ya da sigara yasaklarına uyabiliyorlar gibi bir düşünce oluşuyor ama e, bunun da bir süre sonra kendine göre komplikasyonları var. E, bir kere normal sigaraya kıyasla baktığımızda içeriğinde belki dört bin küsür tane zehirli kimyasalın bir kere olmaması çok büyük avantaj gibi gözüküyor ilk etapta. E, ve yoğun bir pasif içicilik oluşturmadığı da düşünülebilir. Ama bununla ilgili de yayınlar yok değil ve yani mesela etrafa verdiği zararın ötesinde çok da ciddi bir rahatsızlık da verebiliyor. Mesela bunda aromatik kokular olabiliyor. Hı hı. Ve insanların kapalı ortamda bunu içmesi.
Diğer yandan sigara bağımlı olan bireylerde düşünün ki hemen yanınızda elektronik de olsa birisinin sigara içmesi sizin aynı zamanda sigaraya duyacağınız isteği. Çünkü sigarada bir domino etkisi çok belirgindir. Mesela bir toplantıda birkaç kişinin sigara için dışarı çıktığını gördüğünüzde sigara kullanan pek çok insanın peşi sıra onların peşinden çıktığını hepimiz biliriz. Dolayısıyla burada sosyal e, alanda da e, sigara ile ilgili yasakların uygulanmasını gerekli kılacak çok fazla e, süreç var. Burada sorulardan birinde mesela kartuşların içeriğiyle ilgili. Şimdi kartuşların içeriği de aslında buradaki yasağın e, bir takım e, gerekçelerinden birini oluşturuyor. E, bunların içerisinde nikotin olan olmayan, olanların içerisinde farklı dozlarda nikotin içeren kartuşlar olması söz konusu ama bunlarla ilgili herhangi bir kontrol mekanizması yok. Hani yok denen de gerçekten nikotin yok mu? Ya da az var denilen de gerçekten az mı var? Ya da ne kadar var? Ya da nikotin haricinde herhangi bir şey var mı? Mesela burada çözücü olarak kullanılan maddeler, kimyasal maddeler, tabii ki burada üretimde ucuzluk hedeflendiğinde bazen gerçekten insan kullanımı için ya da sağlıklı şartlarda sunulabilecek bir üründen ziyade mesela propilen glikol gibi madde, dietilen glikol ki bu antifriz oluyor bu sefer. Bunların kullanıldığı biliniyor. E, ve bazen de elektronik sigaraların teknik olarak içerisindeki solüsyonu aşırı ısıtan modellerin e, var olan kimyasalların kimyasal kompozisyonu değiştirerek kanserojen maddelere dönüştürmesiyle ilgili süreçler var. Bunlar e, bilimsel olarak gösterilmiş.
Aslında yani süreç çok net bilinmiyor anladığım kadarıyla.
Kesinlikle bilinmiyor.
Yani bilinmediği için de bunun hem içerik analizlerinin hem uzun vadeli bununla ilgili ortaya çıkabilecek yan etkilerin değerlendirilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Sonuçlar. Kesinlikle.
Ve bir bilinmeyenli durum olduğu için biz burada her şeyde olduğu gibi yarar zarar numara şeyine bakmalıyız gibi.
Kesinlikle.
Yani burada kanser yapıyor mu yapmıyor mu? Bunu çok net yapmıyor diye bir şey söyleyemiyorsunuz ama.
Hayır, şu an için söylenemez.
Değil mi yani? Ya da sağlık üstüne olası bunun başka zararları var mıyı?
Söyle. İlk aklıma geleni söyleyeyim. Mesela güzel bir çalışma. E, sigara içen ve içmeyen bireylere elektronik sigara içirildiğinde hava yolunda oluşan direnci ölçüyorlar ve yaklaşık iki katına çıkıyor. Yani bu ne demek? Nefes darlığı demek. Bunun da nedeni olarak bu soluduğunuz kimyasalların nefes yolu üzerinde yangıyı, yani inflamasyonu başlatan etkiler.
Doğru. Orada bir uyarı etkisi oluşturuyor ve uyarı.
Kesinlikle ve bunun sonucunu yıllar içerisinde nereye gideceğini e, şu anda zaten e, ortaya çıkışı on yıllık bir ürünün sonuçlarıyla belki de şu anda daha yüzleşmiş değiliz.
Doğru. O yüzden de hani bizim böyle bir durumda bunun gerçekten de etkisinin olduğunu düşündüğümüz kişilere yönelik uygulanabilecek bir tedavi programı. Belki alternatiflerin en sonuncusu.
Tedavi programı.
Değil mi? Sanki böyle böyle düşünmek gerekiyor.
Kesinlikle. Benim e, kurum olarak da zaten kafamızdaki ilk şey mesela kartuş içerikleriyle ilgili bizim güzel bir projemiz var. Kısaca ondan bilgi vereyim.
Tabii tabii çok iyi olur.
Bu bir TÜBİTAK projesi ve elektronik sigara kartuşlarının içerisindeki e, sıvıların içerik olarak analizinden oluşuyor. İçerisinde ne var, ne kadar var ya da olması gerekmeyen ya da olmaması gereken şeyler var mı yok mu gibi. Ve daha e, sonrasında da bunların canlı hücre üzerindeki etkilerin incelenmesi. Dolayısıyla hem içerik analizi hem de canlı hücrelere ne yapıyor? Mesela bu bize çok değerli bilgiler veriyor ve önümüzü açıkçası görmemizi sağlıyor. Bu gibi projelerin daha fazla olması, sayıca artması dünya genelinde elektronik sigaralara karşı oluşturulacak hem yasaklamalar anlamında hem düzenlemeler anlamında bize yol gösterecektir. Ama söylediğinize de çok katılıyorum. Şimdi sigara bırakma tedavilerinde bugün gerçeğinden yola çıkacak olursak, sigara konusunda kendi kendine bir yılın sonuna sigara içmeyerek ulaşma şansı biliyoruz yüzde onun altında bir değer. En uygun tedaviler uygulandığında bir yıla başarılı bir şekilde sigara içmeden ulaşma değeri de yüzde otuzları zorlayabilecek ya da o düzeyde bir değer. Ama bir yüzde yetmiş seksen gibi başarı oranımız maalesef yok bugün için. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Ve düşünün ki siz her yüz insandan diyelim ki yetmişine yardımcı olamıyorsanız bu yetmiş insana git sigara iç demek gibi bir anlamada gelmemeli. Dediğiniz gibi işin beyaz siyah ama belki de gri, koyu gri, açık gri ortadaki bölmesine bir tedavi enstrümanı olarak sokulacaksa eğer böyle bir cihaz, bunun da belli bir tedavi e, algoritması içerisinde ve mantığına dayanarak sokulması gerekecektir. Burada beni en çok düşündüren şey elektronik sigara kullanan insanların bir şekilde sigaranın yerine koyabilecek bir şey olarak onu görmeleri. Gerçekten bırakmak için kullanıyor olmamaları. Ben mesela bize başvuran kişilerde bazen kullandıklarını söylüyorlar. Soruyorum onlara. Mesela elektronik sigaranızı e, kaybetseniz ya da arıza yapsa iki gün kullanamayacak olsanız ne yaparsınız diyor. Onlar da diyor ki gider sigara içerim diyor. Şimdi başka hiçbir bırakma tedavisinde size böyle bir geri dönüş olmaz. İlacın bitti, iki gün sonra ilacına ulaşacaksın deseler bir insan e otur iki günde sigara içerim demez dese çok da tuhaf karşılanabilir ama elektronik sigara kullananlar bunu çok normal bir şey gibi söylüyorlar.
Bu bir şekilde aslında yerine koyma tedavilerinde bizim uyguladığımız bir sistem. Yani yerine koyma tedavilerinde hani birçok tedavi uygulayabiliyoruz biz.
Evet.
Ee, burada eroin kullanan bir insanda yerine koyma tedavilerini metadon ya da Suboxone gibi bir takım ilaçlarla da yapabiliyoruz. Ya da işte burada mesela nikotin sakızı ya da nikotin bantı gibi bir mentalite burada işin içine girebiliyor.
Evet. Mesela şu anda Dünya Sağlık Örgütü hocam e, elektronik sigaranın nikotin inhalasyonuyla çalışan nikotin replasman tedavileri için e, bir alternatif olmadığını, eğer böyle bir kullanım olacaksa inhaler tarzda nikotin kullanmayı kesinlikle öneriyor. Çünkü burada sigara içme ritüeli canlı kaldığı için aslında bağımlılığın herhangi bir tedavisi söz konusu değil ve aslında bağımlılıkla ilgili e, alışkanlıkların, el dudak tiryakinin canlı tutulması kişiyi sadece bir sonraki güne hazırlıyor gibi bir şey oluyor ve aslında beni en çok rahatsız eden şey zararsızlığının çok fazla vurgulanması, aromatik kokular, düşün meyve aromalı, Hoş bir sunum. E, sigara gibi zararlı değil fikri dünya üzerinde özellikle genç e, ve ergen grupta sigaradan sonra elektronik sigaraya değil, ilk başlangıcın elektronik sigarayla olup sonra gerçek sigaraya geçen bir gruptan şu anda söz ediliyor. Bence üzerinde durması gereken en önemli konulardan bir tanesi de bu.
Çok doğru. Yani burada böyle olunca da yeni bir bağımlılık biçiminin ortaya çıkması ve bunun aslında tütün bazlı değil de nikotin bazlı bir bağımlılık şeklinde olması söz konusu olabiliyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Evet, bu ritüelle...
Bu gerçek, bu gerçekten de bizim çok dikkatli olmamız gerekiyor ve belki de Sağlık Bakanlığı'nın da bu anlamda bu konuyla ilgili e, dikkatini de çekmemiz de söz konusu olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Gerçi şu anda şunu vurgulamak isterim. Türkiye'nin şu anda sigara ile ilgili politikaları oldukça başarılı gidiyor.
Başarılı gidiyor. Evet.
Yani Dünya Sağlık Örgütü tarafından örnek alınan bir ülke durumundayız ve Sağlık Bakanlığı'nın bu anlamdaki çalışmaları nedeniyle de Halk Sağlığı Kurumu'nu ben kutlamak da istiyorum bu anlamdaki çalışmaları nedeniyle.
Burada tabii dünyaya entegre bir şekilde var olan programlar e, birebir şekilde uygulanıyor. Hani bunlar e, çok büyük ölçekli programlar, çok büyük ölçekli yaklaşımlar ve bunları siz uyguladığınızda alacağınız sonuçlar üç aşağı beş yukarı belli. O yüzden buna bu emeği vermek gerekiyor. Ve toplumun her kesimi, sadece sağlık çalışanları değil, herkes, hatta sigara içen insanların dahi bu programlara destek vermesi gerekiyor. Çünkü bir insanın sigara içmesi demek illaki sigara yasaklarına uymaması anlamına da gelmiyor. Çünkü o yasaklar belki de sigara içmeyen bir çocuğu ya da farklı bir bireyi korumak için koyulmuş durumda.
Çok doğru.
Buna herkes sahip çıkmalı.
Çok doğru. Yani ben sigara bazında bakıldığı zaman Türkiye bir yirmi yıl öncesine göre çok farklı bir bakış açısı içinde.
Kıyaslanamaz açıdan.
Bu da gerçekten, hatta böyle bir şey bizim için sevindirici unsuru şu anda Türkiye bu sigara ile ilgili politikalar konusunda yaklaşık seksen tane ülkeye e, yurt dışında danışmanlık hizmeti veriyor. Dünya Sağlık Örgütü nezdinde veriyor ve oradan sigara ile ilgili programlarını kendi ülkelerine uygulamak isteyen insanlar Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Kurumu'ndan bu hizmetleri nasıl yapabileceklerine yönelik danışmanlık alıp kendi ülkelerinde de benzer programları uygular hale geliyorlar. Yani bu bizim için aslında çok güzel de ve yüz güldürücü bir şey ve Dünya Sağlık Örgütü de bunu başkanı nezdinde bu tür çalışmaları destekler nitelikte.
Kesinlikle.
Ancak elektronik sigara burada gerçekten bilinmezliğini sürdürdüğü için ben hatta seninle bunları konuşayım istedim.
Evet.
Çünkü gerçekten elektronik sigaranın hem içindeki o kartuşlarda neler olduğu bilinmiyor, hem elektronik sigaranın dediğin gibi sigara içme ritüeli biçiminde bir şeyi getirmesi ve o sigara içme ritüelinin devam etmesi aslında gerçek niyetin sigarayı bırakmak olmadan bu davranışın sürdürülmesi şeklindeki bir süreci getiriyor. Ve belki de böyle olunca da birçok başka olumsuzluğa da gebe olabilecek bir durumu kendisi getiriyor.
Kesinlikle. Mesela yine eklemek istediğim kartuşların içeriğinin belirsizliği kadar dozajla ilgili de mesela aletten kaynaklanan e, ve nikotin sonuçta e, belirli dozlarda alındığında sadece bağımlılık yapıcı etkisi ön planda ama daha yüksek dozlara çıkıldığında santral sinir sisteminde toksik etkileri de olabilecek bir şey ve bununla ilgili e, böyle bir açık kapı da var. Yani kullanıma ilişkin kişilerin zehirlenebileceği tablolarda söz konusu. Bu riskin Varsa bu riskin ne kadar olduğunun bilimsel olarak ortaya konması lazım. İçerik analizleriyle tabii ki.
Bugün sabah hatta seninle konuşmuştuk.
Evet, evet, evet.
Nikotinin çok düşük dozları dahi vücut için ciddi ölümcül sonuçları oluşturabiliyor, değil mi?
Aha. Olabilir.
O yaklaşık yirmi otuz miligramlık dozlar kişilerde ciddi,
Kabaca bir paket sigaranın içeriğindeki nikotinin, değil mi? Peş peşe tükettiğinde, evet, evet.
çok daha az miktarı hatta bir kişinin ölümüne de sebep olabilecek şekilde ciddi bir zehir aslında ve bu zehirle ilgili süreci biz onun için o elektronik sigaralarda alıyoruz.
Tehlikeli. Hı hı.
Peki senin mesela hangi grup, sen bu konuda gerçekten bunun çok fazla içindesin ve birçok olguyu da bu anlamda poliklinikte izliyorsun.
Hı hı.
Bu grubun e, endike olabileceği, yani elektronik sigaranın endike olabileceği bir grup var mı? Hangi grupta sen bunu tavsiye edersin ya da ettin mi?
Hiç etmedim. Öncelikle onu söyleyeyim. Hı hı. Kendisi kullanarak gelen kişilerden e, bazen mesela şöyle şeylerle karşılaştım. Kendisi sigarayı bırakmış, elektronik sigarayla bırakmış. Ve bize bazen böyle hastalar gelebiliyor. Sadece doğru mu yaptım ya da her şey yolunda mı gibi bize gözükme gibi bir şey oluyor. Şimdi burada mesela onu söylemek istedim programın başında. Yani kitabı açıp okursanız bir şeyi nasıl yapacağını sadece oradan öğrendiğinizde bu insan siz geçerli bir metot kullanmıyorsun, bunu böyle yapma, şunu böyle yap, hatta bu kutu ilacı iç, şunu yap, böyle yap. Bu tabii iyilik olmuyor. Her branşın kendine göre bir takım e, kısıtlılıkları da var. Ben e, orada mesela e, mümkün olduğunca çabuk nikotin içeriklerinin e, sıfırlanabileceği bir düzen içerisine geçirmesi ve sadece sigara içmeyle ilgili ritüelin eğer onlar çok fazla sigara içme isteği yaratıyorsa e, el ve dudak tiryakiliğinin yatıştırılması maksadıyla bir dönem daha kullanılması ama bunun yaşam boyu sürmesinin her an sigaraya dönüşebileceği şeklinde bir uyarıyla onları takip ettim. Ve bu gibi hatırladığım şu anda iki üç tane vaka var. Hani bunlar sigarayı eğer söylemek e, gerekiyorsa elektronik sigarayla ama kendi kendine bırakmış bireylerdi. Tabii burada sigaranın gerçekten bilimsel olarak katkısı nedir elektronik sigaranın? Bu ayrı bir tartışma konusu. Bu kişiler belki kendisi hiçbir yardım almadan da bırakabilirlerdi. Benim buna ilişkin geleceğe yönelik e, düşüncem, bir kere içeriğin ne olduğunun yüzde yüz bilinmesi lazım. Özendirici formülasyonlardan e, tat, aroma gibi ve özellikle genç nüfusu içeriye almaya çalışan yaklaşımlardan kesinlikle sakınmak şartıyla bu yüzde seksenlik e, grubun, yani sigarayı bırakmakta başarılı olamamış grubun içerisinden bazen hocam çok ciddi e, ikincil hastalıkları olan gruplar olabiliyor. Bunların içerisinde bedenen veya ruhsal rahatsız olan gruplar olabiliyor. Ve gerçekten sigara bırakmak adına bir şeyler yapmak istediğiniz ama gerek hastayla iletişime geçme konusunda sıkıntılarınız olduğu, gerekse herhangi bir tedaviye ilişkin reçeteyi dahi yazamadığınız çok ciddi sağlık sorunları olabiliyor. Böyle bir durumda eğer o kişiyi en azından sigaradan uzak tutmak adına böyle bir e, enstrüman elimizde olursa bu değerli olabilir ama dediğim gibi bunu tekrar e, yapılandırmak lazım, oluşturmak lazım ve bununla ilgili dünya üzerinde özellikle İngiltere'de bunu tartışan bilim insanları var. E, var olan haliyle onu masumlaştırmak kesinlikle değil. Ama e, toptan bir şey kaldırıp atmak modern tıpta biliyorsunuz bazı şeyler önce bir baş tacı ediliyor, sonra yerin dibine sokuluyor. İşte onu yedim, bunu yemedim. Toplum bundan sonra e, bilime ve bilimsel bilgiye e, güven kaybıyla sonuçlanan bir filmin sonu o şekilde gerçekleşiyor. Benim kendi düşüncem elektronik sigaraların e, tanınması adına bilim insanlarının önemli gayretler koyması lazım ortaya ve ortaya çıkacak dataya yönelik de önümüzü göreceğimiz yeni bir yol haritası oluşturmak lazım diye düşünüyorum.
Ben, ben de aynı şey yapıyorum. Yani benim de özellikle seninle ilgili şeyim e, elektronik sigara doktor gözetiminde başlanmalı. Doktor gözetiminde başlanmasını sağlayacak bir takım düzenlemeleri yapmak gerekiyor Görkem. Gerçekten de e, biz bunun hani o kadar da masum olmayabilecek özelliklerinin olduğunu tahmin ediyoruz ve böyle olunca da onun belki aynı bizim diğer ilaçlarımızda olduğu gibi o reçetelendirilme sürecinin yapılması ve belki de eczanelerde satılması ile ilgili sürecin sağlanması.
Kesinlikle.
Çünkü içeriğindeki bir maddenin bu kadar toksik olabileceği, yani bu kadar zehirli olabileceği ve bu zehirli olmanın öngörülmez bir şekilde etki edebileceğini varsayarsak, aslında bunun Türkiye'ye gelişinden, Türkiye'de dağıtılmasına, Türkiye'de satılmasıyla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın belki ilaçlara uyguladığı politikalar kadar sert bir politikayı burada da uygulaması ve bu uyguladığı politika sonrasında da olası bir takım zararlarına yönelik şeyleri önlemesi gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Yararı, belki senin dediğin gibi ben de katılıyorum o konuya, yararı var. Bir grupta yararı var. Belki sigarayı bırakmak istemeyen, bırakamayan ama sigaranın içindeki sentetik hidrokarbonlar nedeniyle zorlanabilecek kişilerde mental retarde olabilir, bu çok ciddi akıl hastası olabilir. Çok ciddi başka bir takım sorunu olur. Sigarayı bırakmaz ama alternatif bunu tercih edebilir.
Evet.
Onlar da uygulanabilecek bir şey olur. Yani kötünün iyisi bir yöntem gibi uygulanabilecek bir yöntem olur.
Evet.
Belki o gruplarda bizim için endike bir durum olabilir.
Bu, bu önümüzdeki belki beş yılda e, netleşecek ve biz de bu alanda hani çalışacağız ve hani bu oluşacak, dünya genelinde oluşacak sonucun bir parçası olmak istiyoruz.
Ve belki hani senin de yapacağın, yani bizim Ege Üniversitesi'nde yapmamız gerekecek şeylerden bir tanesi bu konuda e, bununla ilgili Ar Ge ve inovasyon çalışmalarını yapmak, bununla ilgili e, olası ulusal pazara, hatta uluslararası pazara girebilecek ve bilimsel zemine dayanmış bir takım bilgileri de bunda verebilecek bir kurum olmak ki gerçekten Ege Üniversitesi Madde Bağımlılığı Toksikoloji ve İlaç Bilimleri Enstitüsü bu anlamda birçok kuruma örnek olan çalışmalar da yapıyor.
Kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle. Evet.
E, gerçekten oluşturulacak bir takım şirketler, şirketlerle olacak bağlantılar da bu tür pazarın İçine girmemizi sağlar.
Hı hı.
Yani bu bizim Çin nasıl diyorsun üç buçuk milyarlık bir pazarı bu şekilde yönetiyorsa e, Türkiye neden bu pazardan bir şekilde şey almasın? Hem de bilimsel zemine dayanmış bir şekilde alır gibi düşünüyorum ben.
Evet hocam. Burada e, söylediklerinize ek olarak ben elektronik sigaranın bu kadar popüler olmasının Türkiye'de aslında bu alanda sunulan tedavi seçeneklerinin azlığı kadar var olan dünya genelindeki tedavilerin de aslında tamamının Türkiye'ye sunulmamasında bir etken olduğunu düşünüyorum. Örneğin siz hiç nikotin inhaler formunun kullanıldığını gördünüz mü?
Kullanmadık tabii.
Ya da burun spreyi olarak kullanıldığını, ağız spreyi olarak kullanıldığını. Mesela yakın zamana kadar pastil formunda vardı ki ben çok yoğun kullanıyordum aslında. Onun da artık Türkiye'de ithalatında yanılmıyorsam bir sorun olmuş. Şimdi siz belli tedavileri zaten kısıtlı etkinliği olan ya da yaygınlığı olan tedavileri kapsamı giderek daralttığınızda bu sefer diğer elektronik sigara olur bugün, yarın başka bir şey olur. O boşluğu başka birisi gelip doldurabiliyor.
Belki de bunlar bizim yapmamız gereken işler Görkem. Yani bizim belki hem birey olarak yapmamız gereken işler hem de kurum olarak Ege Üniversitesi olarak yapmamız gereken işler ve Ege Üniversitesi böyle olunca öncü, her zaman için ilkleri yapabilecek bir kurum olmasıyla ilgili süreci e, tekrardan başaracak.
Evet hocam. Kurum kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Ve burada top herhalde sana bana geliyor gibi.
Hepimize.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Her yönüyle elektronik sigarayı burada biz masaya yatırdık ve gerçekten de benim kendim için de çok bilgilendirici olacak bir sohbet oldu sende.
Sağ olun hocam.
Bir sonraki Ege'nin Aynası programında görüşmek üzere diyorum sevgili Ege Üniversitesi televizyonu izleyicileri. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.